Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Çetiner. Ev biraz dağınık. Ne yapıyoruz bugün? Dolap yapacağız arkadaşlar. Dolap aldık birinden, ikinci el ve onu söktük. Şimdi tamamen bakın gördüğünüz gibi çamaşırlar hep şeyde, koltuk üstünde. Ne yapacağız? O dolabı yapacağız arkadaşlar. Söktüm, getirdim. Şöyle işte parçaları böyle burada. Bakın büyük bir gardırop. Ve şöyle de benim eşyalar vesaire ve bu dolabı yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi parçalar böyle. Bu yani aynalı gardırop yapması, zemini koyduktan sonra şu şeyleri, kolonlarını oturtuyorsunuz arkadaşlar buralar. Sonrasında kolonların ayakta kalması için rafları koyuyorsunuz. En sonunda üstü koyuyorsunuz. Böyle iki tane böyle ikinci elden dolap aldık. Böyle. Hadi görüşürüz. Yani bugün bu işlerle uğraşacağım ben. Evet arkadaşlar, yorucu oldu ama oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugünüm dolaplarla geçti. Şöyle de çekeyim. Bakın böyle. Evet. Ve burası da böyle arkadaşlar. Dolapsız olmuyor ya. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.